yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinin önemli bilim insanlarına ait verilen bu sözlere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar, bilimin pek çok alanı ile ilgili çalışmalar yürütüldü. Mesela kimya alanı var, İslam bilimi var arkadaşlar, beyin cerrahı yani tıp alanında var gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi pek çok alanda çalışma mevcut, tabii ki doğru. Deney ve gözlem metodunun bilimsel araştırmalarda etkili olduğu. Örneğin arkadaşlar, beyin cerrahı Gazi Yaşargil'i okuyalım. Mesela elma bir bütündür ama portakal dilim dilimdir. Beyinde portakal gibi dilim dilimdir ve o dilimlerin arasında su yolları bulunur. Benim yapmaya çalıştığım o su yollarını ameliyat mikroskobu altında inceleyerek beynin hastalıklı bölümüne girmektir. Gördünüz mü arkadaşlar? Deney ve gözlem yapılmış. Tabii ki doğru. Yapılan etkili çalışmaların bilim dünyasına ve içinden çıkılan ulusa katkı sağlamasının amaçlandığı. Örneğin arkadaşlar Oktay Sinanoğlu'na bakalım. Millet ülkesinin, dininin, tarihinin elinden alınmasına ve Türk adının tarihten silinmesine izin vermeyecektir demiş. Gördüğünüz gibi tabii ki ulusa katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen bu bilgiler ve görseller aşağıdaki teknolojik projelerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Türkiye'nin ilk yerli tasarım ve üretim alçak yörünge haberleşme uydusu TürkSat'tır arkadaşlar. TUSAŞ mühendisleri tarafından tasarlanan ve birçok yerli alt yüklenici firmanın da görev aldığı Türk insansız hava aracı Anka'dır. Avrupa Sivil Havacılık Otoritesi'nden tip sertifikası alan ilk Türk uçağı olmuştur. Hürkuş'tur arkadaşlar. Ülkemizde geliştirilmekte olan yeni nesil bir ana muharebe tankıdır. Altay olur. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile ilgili verilen bu gazete haberlerine bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yürürlüğe girmesinde halkın görüşlerinin dikkate alındığı. Bakalım arkadaşlar, anayasaya bugün oy veriyoruz. Anayasa bugün halk oyuna sunuluyor diye haber başlıkları var. Tabii ki doğru. bin dokuz yüz altmış darbesinin yeni bir anayasa belirlenmesine ortam hazırladı. Bakın ihtilalden on üç ay on üç gün sonra ikinci Cumhuriyet'in temel taşı diye bahsedilmiş arkadaşlar. Doğru. Anayasanın demokratik uygulamalar sonucunda yürürlüğe girdiği. Zaten arkadaşlar oylamalardan bunu çıkarabiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.